2026 yılı asgari ücret için 26.525 TL tahmini yapıldı. Sizce bu zam yeterli mi? Urfa halkına soruyoruz. Asgari ücretle geçinmek mümkün mü?
Yetersiz. Yetersiz nedenini söyleyeyim. Şanlıurfa gibi bir yerde kiraların yüksek olması, ekonominin kötü olması ve nasıl söyleyeyim, bir de Urfa nüfusuna bakarsak genellikle Urfa nüfusunun genç olması nedeniyle her bir ailede en az bir küçük çocuk vardır. Bu çocuğun bezine mi yetişirsin? Okulun masraflarına mı yetişirsin? Kiraya mı yetişirsin? Yoksa sosyal bir faaliyette mi bulunursun? Bunların hiçbirini yapamazsın asgari ücretle.
Yetersizdir. Geçim şartları zor yani. Geçinemiyoruz ama.
Bence yeterli değil çünkü yani hayat şartları zor. Yani en az 30-35 bin lira olmalı benim düşünceme göre.
Bazı yurttaşlar alım gücündeki erimeye dikkat çekerken, bazıları ise özellikle gıda ve ulaşım zamlarının hayatı her geçen gün zorlaştırdığını belirtti.
Karşılayamayız yani şu en kötü bir ev 10-15 bin lira aylık. Bugün bir elektrik faturası 2 bin lira, su faturası 1000 lira. Yani bu adam ne yiyecek? Bir kilo et 650 lira olmuş yani. Bu adam ne yiyecek?
Hayır, kesinlikle. Asgari ücret 18 bin ya da 20 bin. Şimdi bir yağ olmuş 3 bin lira. Kira, elektrik, su, doğalgaz. Geçim zordur.
En az bir asgari ücret 30 bin olsa, şimdi adam mesela ev kirası, adam asgari ücretle çalışıyor. Bunun yarısı kira verse yine yarısı kalıyor. Bu çocuk mesela okul okutuyor, şey yapıyor.
Asgari ücretin konusu, şimdi asgari ücret diyelim ki 22 2 4 lira. Cumhuriyet ne kadardı mesela diyelim ki 17 idi. Asgari ücret zamlandığı zaman ha. Şimdi onu kıyaslamaya bakarsan asgari ücret şimdi 22'nin yerinde sayıyor. Mazot olmuş 57 bin. Cumhuriyet olmuş 34 bin.
Halkın talebi ise net. Asgari ücretin en az 35-40 bin TL arasında belirlenmesi. Vatandaşlar refah seviyesini yükseltecek kalıcı çözümler beklediklerini ifade etti.
Sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
Yani şu şekilde söyleyeyim, şu anki duruma göre en az bir 35 bin olması lazım. O da yetersiz ama 35 bin makul bir fiyat diyebilirim yani.
Yani en az 30 olsa iyi olur yani.
Geçinebiliyor musunuz?
30 olsa idare yoluna gidiyoruz yani. Kiracı olan var. Olmayan belki şey olur da ama kiracı olan sıkıntılı yani, biraz zor.
En azından 50 bin olması lazım kurtarsın ki. Şimdi bir kira 20 bin lira olmuş. Neyi kurtaracak? Mutfak 10 bin lira zaten aylık. Ondan sonra çocuk maması var, çocuk bilmem nesi var, okul maaş masrafları var.
Asgari ücretle ilgili haber yapıyoruz. Asgari ücret 2026 yılında 26 bin olması öngörülüyor.